Arkadaşlar merhaba, ben Gökçay Hoca. Sizlerle birlikte bugün Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış olan çalışma sorularının çözümünü yapmış olacağız. Videonun izlenmesinden sonra sizlerden ricamız videomuzu beğenelim ve abone olalım. Sizlerin vereceği destekler bizler için sonraki videoların çekimi adına bir destek kaynağı olmuş olacak. Birinci sorudan çözümlerimize başlayalım. Nusret Temmuz ayında tatil yapmak için otel rezervasyonu yapmayı planlıyor. Otel rezervasyonu ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Birinci bilgimiz asal olmayan tarihler rezervasyon için uygundur. Buna göre asal tarihlerimizi takvimimizden silelim arkadaşlar. Asal sayılarımız 2, 3, 5, 7, sonrasında 11, 13, 17, 19, 23, 27, 23, geri alalım. 29 ve 31'dir. Asal tarihlerimizi elemiş olduk. İkinci olarak 15 ile aralarında asal tarihler rezervasyona uygundur. 15 ile aralarında asal tarihler arkadaşlar 15'in çarpanları 3 ve 5 olduğundan 3 ve 5'e bölünemeyen tarihler olması gerekir. Buna göre 3 ile 5'e bölünebilen tarihleri seçeneğimizden, takvimimizden eleyelim. 6 3'e bölünür, 9 3'e bölünür, 10 5'e bölünür, 12 bölünür, 15 3'e ve 5'e bölünür, 18 3'e bölünür, 21 3'e bölünür, 20 5'e bölünür. Sonrasında 24 arkadaşlar 3'e bölünüyor, 25 5'e bölünür, 27 3'e bölünür. Sonrasında 30 5'e bölünür. Bunları elemiş olduk. Üçüncü duruma bakalım. Birbirinden farklı iki tane asal çarpana sahip tarihler rezervasyon için uygundur. 1'in asal çarpanı yok, eleyelim. 4'ün asal çarpanı 2'dir. Bunu da elemiş oluruz. 8'in asal çarpanı sadece 2'dir, eleyelim. 14'ün asal çarpanları 2 ile 7'dir. 2 tanedir. Yuvarlak için alalım. 16'nın asal çarpanı sadece 2'dir. 16'yı da elemiş oluruz. 22'nin 2 tane asal çarpanı vardır. 2 ile 11. Yuvarlak içine alalım. 26 2 tane asal çarpanı vardır. Bunlardan birisi 2, birisi de 13'tür. 28 arkadaşlar 7 kere 4 28, 7 çarpı 4'tür. 2 ile 7 asal çarpanıdır. Yuvarlak içine alalım. Toplamda arkadaşlar 4 tane sayımız, 4 tane günümüz rezervasyon için uygundur. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuz. Hakan eni x eksi 3 birim, boyu 2x artı 4 birim olmak üzere 12 tane özdeş dikdörtgen kartonla çeşitli şekiller yapmaktadır. Hakan yapmış olduğu geometrik şekil yanda gösterilmiştir. Buna göre Hakan yapmış olduğu şeklin arasında kalan beyazla gösterilen alanın gösterimi cebirsel ifade olarak hangisidir? Şeklimizin öncelikli olarak tamamının alanını bulalım arkadaşlar. Tamamının alanından kırmızı olan şekilleri çıkartmış olalım. Buna göre boş alan bulunmuş olsun.
Şurası x eksi 3 birimdir. 2x artı 4 birim, 2x artı 4 birim ve x eksi 3 birimdir. Buna göre arkadaşlar kenarlarımızı toplayacak olursak x eksi 3 artı 2x artı 4 artı 2x artı 4 artı x eksi 3 bu şeklimizin bir kenar uzunluğudur. Burası da 6x eksi 6'ya eşittir arkadaşlar. 6x 8 4 artı 4 8 eksi 6 2 6x artı 2'ye eşit buradaki kenar uzunluğumuz. Buna göre tamamımızın alanı şeklin 6x artı 2 ile 6x artı 2'nin çarpımıdır arkadaşlar. Bu bir kare olduğundan çarpımını bulalım. 36x kare artı 12x artı 12x artı 4. Bu ifademiz de 36x kare artı 24x artı 4'e eşit olmuş olur. Tamamının alanını bulmuş olduk şeklimizin. İkinci olarak arkadaşlar boş alanı bulmamız için yapmamız gereken şeklin etrafındaki kırmızı şekillerimizin alanlarını bulmak. Kaç tane şekil var burada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane şeklimiz var arkadaşlar. Bir tanesinin alanı x eksi 3 çarpı 2x artı 4'tür. Bir tanesinin alanını bulup 12 ile çarpalım. Dağılma özelliğini kullanacak olursak x çarpı 2x 2x kare artı 4 çarpı x 4x. Eksi 3'ü dağıtalım. Eksi 3 çarpı 2x eksi 6x eksi 3 çarpı artı 4 eksi 12. Buradan 2x kare eksi 2x eksi 12 bulunmuş olur. Parantez içine alalım. 12 tane dikdörtgen bulunduğu için 12 ile çarpalım bu ifademizi. 24x kare eksi 24x eksi 144 sayısı elde edilmiş olacaktır arkadaşlar. Buna göre birinci bulduğum alandan ikinci alanımızı çıkaracak olursak yani 36x kare artı 24x artı 4'ten 24x kare eksi 24x eksi 144'ü çıkartalım arkadaşlar. Çıkaracaksak sayımızı eksiyle çarpmış olacağız. 36 eksi 24 12x kare 24 eksi eksi 24 24 artı 24 olur 48x 4 eksi eksi 14 4 artı 14'ten 18 olarak yazılır. İşlemimizin sonucu arkadaşlar 12x kare artı 48x artı 18'dir. Şu eksi 144 olacaktı. Şu eksi 144'ü yazalım. Orayı 14 olarak yazmışız. Eksi 4 eksi eksi 144 artı 148 yapacak. Cevabımız 12x kare artı 48x artı 148'dir. Cevap arkadaşlar D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz.
Üçüncü sorumuzda Mustafa tablodaki sayılardan seçtiklerini çarparak 2048 sayısına ulaşmış ve seçtiği kareleri boyamıştır. Arkadaşlar 2048 sayısı 2 üzeri 11 sayısına eşittir. Buna göre 2 üzeri 11 sayısına ulaştığımız takdirde işlemimizin sonucunu bulmuş olacağız. A seçeneğine baktığımızda 2 boyalı karelerimizi arkadaşlar çarpacağız. 2 çarpı 8 2 üzeri 3'tür. Şuraya 2 üzeri 3 yazalım. 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, 4'te 4'ün karesi de 2 üzeri 4'e eşittir. Üstlerimizi toplayacak olursak arkadaşlar 1 artı 3 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 4 daha 13, 2 üzeri 13 yapmış olacaktır. A seçeneği aradığımız cevap değildir. B seçeneğine baktığımızda 8 2 üzeri 3'tür. 4'ün karesi 2 üzeri 4'tür. 8 2 üzeri 3'tür. Üstleri toplayacak olursak arkadaşlar 1 artı 3 artı 4 artı 3 eşittir 10, 3, 4, 8, 11'dir. Yani 2 üzeri 11 sayısına eşittir. Buna göre cevabımız B seçeneği olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soru. Yukarıda verilen ifadelerden ondalık kısmı eşit olan ondalıklı sayıların toplamı kaçtır diye soruluyor. Birinci ifadeye bakacak olursak sayımızı yazalım. 8 çarpı 10'un karesi 800 artı 2 çarpı 10 üstü 0 2'ye eşittir. Buna göre 802 virgül 202 sayısı yazılmış olur birinci sayımızdan. İkinci sayımız 820 virgül 022 sayısıdır. Üçüncü sayımız 820 virgül 22 sayısıdır. Dördüncü sayımız arkadaşlar 802 virgül 022 sayısıdır. Buna göre ondalık kısmı eşit olan sayılarımız burada. Bakın ondalık kısmı 0,22 ile 0,22 bakın burada eşittir. Yani 820,022 sayısıyla 802,022 sayısının bizden toplamı isteniyor. Toplayalım. 2 artı 2 4, 2 artı 2 4, 0, virgül 2, 2, 16, 1622,044 sayısı elde edilir. Cevabımız arkadaşlar dördüncü sorumuzda C seçeneği olarak bulunmuş olur. Beşinci sorumuz. Buna göre Beyza'nın kaleminin boyundaki azalma miktarı hangisi gibi olabilir şeklinde bir sorumuz var. Başlangıçtaki kalemimizin boyu arkadaşlar 8 cm olarak bakın cetvel üzerinde görülüyor. Son durumda ise kalemimizin uzunluğu 7,5'tan küçük. Şurayı biz mesela 7,2 alalım ve 3 ile 7,2 aralığı işaretleyelim. 7,2'den 3'ü çıkaracak olursak arkadaşlar Burada 2,4,2 sayısı elde edilmiş olur. Yani yaklaşık olarak kalemimiz 4,2 santimetre kalmıştır. Peki ne kadar kısalmıştır? Bunun için 8 santimetreden 4,2'yi çıkarmamız gerekir. 8,0 yazalım. 10'dan 2 çıktı 8, 7'den 4 çıktı 3. 3,8 santimetre o halde kalemimiz kısalmış demektir, azalmış demektir. 3 ile 4 arasında olan bir sayıdır 3,8 ve 4'e daha yakındır. Yani 3 ile 4 aralığında olan bir sayı 4'e yakın. Karesini alacak olursak bu sayılarımızın kök 9 ile kök 16 arasındaki bir sayıyı aramaktayız. Kök 16'ya daha yakın olan bir sayıdır. Çünkü 3,8 3,5'tan büyüktür arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda kök 16'ya yakın ve kök 16'dan küçük olan sayımız kök 14'tür arkadaşlar. Kök 8 olmaz. 2 ile 3 aralığı. Kök 9, kök 10 3 ile 4 aralığıdır ama 3'e yakındır, olmaz. Kök 18 3'ten büyüktür. Olmaz. Kök 16'ya yakın kök 14'tür. Cevap C seçeneği. 6. sorumuz. Buna göre sarı ve mavi bölgelerdeki ifadelerin birbirine oranı kaçtır şeklinde bir sorumuz var. İfadeler arkadaşlar burada okların geçtiği köklü ifadeler birbiriyle çarpılıyormuş. Buna göre kök 2'yi çarpacağız, 5 kök 3'ü çarpacağız ve kök 12'yi çarpacağız. Buradan kök 2 çarpı 5 kök 3 çarpı kök 12 arkadaşlar 2 kök 3'e eşittir. Bu işlemimizin sonucu kök 2 çarpı 5 kök 3 çarpı 2 kök 3 10 çarpı 3'ten 30'a eşittir. 30 kök 2'ye eşittir. Bu işlemimizin sonucu birinci çarpma. İkinci çarpma işlemimizi yazalım. 3 kök 2 çarpı kök 18 3 kök 2'dir çarpı 5. Bu da arkadaşlar 9 çarpı 2 18, 18 çarpı 5 de 90 sayısına eşittir. Bizden bu sarı ve mavi bölgelerin birbirine oranı isteniyor. Oranlayalım. 30 kök 2 bölü 90 diyecek olursak arkadaşlar işlemimizin sonucu kök 2 bölü 3 olarak bulunur. 30 ile 90'ı sadeleştirelim. 3 kalmış olacak burada. Cevabımız kök 2 bölü 3'tür. Cevabımız 6. soruda A seçeneği olarak bulunmuş olur arkadaşlar. 7. sorumuza geçelim. 7. sorumuz bir sütun grafiği ile alakalı soru. Mağaza sahibi bir günlük satış için şunları söylemiştir. Her bir üründen en az bir tane satarak o gün için en az sayıda satış yaptığını ve 3 üründen de aynı karı elde ettiğini söylemiştir. Buna göre arkadaşlar pantolondan elde edilen karı yazalım. Pantolonun alış fiyatı 50, satış fiyatı 100 lira ise arkadaşlar 100 eksi 50'den şöyle karlarımızı direkt olarak yazmış olalım. 50 liralık karımız var. Gömlekten elde edilen karımızı yazalım.
Alış fiyatı 25, satış fiyatı gömlekte 75, 75 eksi 25 50 lira. Ceketteki karı yazalım arkadaşlar. Alış fiyatı ceketin 75, satış fiyatı 200 lira. 200 eksi 75 125 liradır. Bu da ceketteki kar miktarıdır arkadaşlar. Bizden satılan ürünlerin adetleri bir daire grafiğine gösterildiğinde pantolon adedine ait merkez açı soruluyor. Şimdi 3 üründen de aynı kar elde edildiğine göre aynı karın elde edilebilmesi için 50 ile 125'in arkadaşlar ekokunu bulmamız gerekir. 50 ile 125'in ekoku 250'dir. Buna göre arkadaşlar 250 liralık kâra göre işlemlerimizi yapmış olacağız. Pantolondan 250 lira kar elde etmek için arkadaşlar 5 tane satılması gerekir. Gömlekten 250 lira kar elde etmek için 5 tane satmamız gerekir. Ceketten 250 lira kar elde etmek için 2 tane satmamız gerekir. 125 çarpı 2 250. Buna göre toplamda satılan ürün sayısı 12 tanedir. 5 artı 5 artı 2'den 12 ürün toplamda satılmıştır arkadaşlar. Bizden pantolon adedine ait merkez açı isteniyor. Toplamda 12 ürün satıldığına göre 12 ürün kaç dereceye karşılık gelir arkadaşlar? Daire grafiğinde 360 dereceye karşılık gelir. Pantolon sayısı 5 olduğundan peki 5 pantolon kaç dereceye karşılık gelecektir? Bizden bu isteniyor. Burada arkadaşlar dikkat edecek olursanız 360 12'nin 30 katıdır. Buna göre 5'in 30 katını alarak kaç derece olduğunu bulmuş olacağız. 5 çarpı 30 150'dir. 150 derecelik bir açıya karşılık gelir pantolon. Cevabımız arkadaşlar 7. sorumuzda D seçeneği olarak bulunmuş olur. 8. sorumuz. Aşağıdaki kutularda hangi renkten kaç adet kalem bulunduğu kalem sayısına göre küçükten büyüğe olacak şekilde sıralanmıştır. Sarı ve yeşil renkteki kalemlerin toplamda 24 adet olduğu bilinmektedir. Kutudaki kalemlerin tamamı bir torbada birleştirildiğinde çekilen bir topun kalemin sarı olma olasılığı hangisi olamaz deniyor arkadaşlar. Şimdi toplam sayıyı biliyoruz. Kırmızı 4 tane bulunuyor. 4 artı mavi 12 tane bulunuyor. Sarı ile yeşilin toplamı da 24 adet verilmiş. 24 ile topladığımızda toplam kalem sayımız arkadaşlar 24, 36, 40 olarak bulunmuş olacaktır. 40 tane kalemimiz bulunuyor arkadaşlar. Şimdi sarı olma olasılığı hangisi olamaz deniyor. Sarı sayısını A olarak ifade etmişiz. O halde olasılık A bölü 40 olarak yazılacak. A bölü 40 bize sarı kalem olma olasılığını verir. Ve sarı sayısı arkadaşlar 4 ile 12 arasında olabilir. Çünkü küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Buna göre A yerine biz 5 yazabiliriz. Yani 5 bölü 40 sayısı cevap olabilir. Bu da 1 bölü 8'dir.
Veya 6 yazabiliriz. 6 bölü 40 eşittir 3 bölü 20'dir. 3 bölü 20 cevap olabilir. B seçeneğini elemiş oluruz. Sarı yerine 7 yazabiliriz. A yerine 7 yazdığımızda 7 bölü 40 cevap olur arkadaşlar. 8 yazabiliriz. 8 bölü 40 eşittir 1 bölü 5'tir. Buna göre D seçeneğini de elemiş oluruz. 9 yazılabilir. 9 bölü 40 olur cevap. Veya 10 yazılabilir arkadaşlar. 10 bölü 40 1 bölü 4'tür. C seçeneği de elemiş oluruz arkadaşlar. Veya en son 11 yazılabilir. 11 bölü 40 cevap olabilir. 3 bölü 10 cevabımız olamaz arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir. 9. sorumuz. Gezegenlerin güneşe olan uzaklığı tabloda veriliyor. Bu gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarının bilimsel gösteriminin doğru verildiği gezegen hangisidir diye soruluyor arkadaşlar. Bilimsel olması için bir ifadenin tam kısmın şöyle yazalım, A ile gösterecek olursak 10'dan küçük, 1'den de büyük veya eşit olması gerekir. Eşitliğimiz bu şekilde sağlanmış olacak. K gezegeni 10,82 ile ifade edilmiş. Sayı 10, 10'dan büyük olduğu için olmaz. 0,1496 1 ile 10 aralığında olmadığı için sayımız, bu da arkadaşlar bilimsel değildir. 2,279 1 ile 10 aralığındadır. Dolayısıyla bilimsel bir gösterime uygundur. Cevabımız arkadaşlar bu sorumuzda M olmuş olacak. M gezegeni, cevap C seçeneğidir. Son sorumuz arkadaşlar Denizli ÖDM'nin sorularından. Hastane bu işi yaptırmak için bir firmayla anlaşıyor. Bu işi yapacak firma bir kenar uzunluğu kök 392 metre. Kök 392'yi düzenleyecek olursak 196 çarpı 2'dir arkadaşlar. Bu ifademiz 196 14'ün karesi olduğundan 14 kök 2 olarak yazılmış olacaktır. Diğer kenar uzunluğu kök 147, yani kısa kenar uzunluğu kök 147 de 49 çarpı arkadaşlar 3'tür. Karekök 49 çarpı 3, bu da 7 kök 3'e eşittir. Bakacak olursak boyalı olan bir tane dikdörtgenimizin alanı arkadaşlar şöyle ifade etmiş olalım. Bakın bir tane boyalı dikdörtgenimizin alanı uzun kenarı, önce uzun kenarını bulalım. Toplamda arkadaşlar kaç tane burada bakın dikdörtgen kenarı var? 7 tane. Burada kaç tane dikdörtgen kenarı var? Yine 7 tane. 14 kök 2'yi biz 7'ye bölecek olursak 2 kök 2 olarak buluruz kenarlarımızdan bir tanesini. 7 kök 3'ü arkadaşlar 7'ye bölecek olursak kök 3 olarak bulmuş oluruz kenarlarımızdan bir tanesini. Buna göre kısa kenarımız kök 3'tür. Uzun kenarımız arkadaşlar dikdörtgenin 2 kök 2'dir. Bir tanesinin alanı kök 3 çarpı 2 kök 2'den arkadaşlar 2 kök 6 olarak bulunmuş olur. Kaç tane boyalı bizim dikdörtgenimiz var? Sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5. 5 de burada var arkadaşlar 10. 3 de arada 13 tane var. 13 çarpı 2 kök 6'dan H harfinin alanı 26 kök 6 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Bu 1.
Sonrasında yapmamız gereken işlem ABC marka boyalardan kaçar tane kutu kullanılmış olması. Kök 24 2 kök 6'ya eşittir. Kök 54 6 kere 9 3 kök 6. Kök 96 da 4 kök 6'ya eşittir arkadaşlar. Her bir boya kutusundan en az bir tane kullanılıyor. Bu iş için en az kaç teneke boya kullanılmıştır? C marka boyadan arkadaşlar başlayacak olursak en büyükten başlayacağız. En az sorulduğu için en büyük marka boyadan başlayalım. 4 kök 6'yı kaçla çarparsak 26 kök 6'ya yaklaşmış olacağız. Buna göre arkadaşlar 6 ile çarparsak 24 kök 6 olur. Geriye 2 kök 6 kalacağından bu bizim işimizi görmez, sağlamaz. 5 tane alacak olursak 20 kök 6 yapar. 26 için 6 kök 6 lazım. A ile B'nin toplamı 6 yapmayacağı için 5 tane de olmaz arkadaşlar. 4 tane alacak olursak 4 çarpı 4 kök 6 16 kök 6'dır. Geriye 10 kök 6'mız kalmış oldu arkadaşlar. 10 kök 6'yı elde etmek için burada yapmamız gereken B markadan 2 tane alacak olursak 6 kök 6 olur. 2 tane bundan alalım. 6 kök 6. 2 tane de bundan alalım arkadaşlar. 4 kök 6 da buradan gelir. Toplamda 26 kök 6'yı elde etmiş oluruz. Bu işlem için 2 artı 2 artı 4 tane boya kutusu kullanmış olduk. Toplamda arkadaşlar 8 tane boya kutusu kullanmış olduk. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı çalışma sorularının çözümünü yapmış olduk arkadaşlar. Videomuzun sonunda sizlerden tekrar ricamız videomuzu beğenmeniz ve abone olmanız, abone sayımızı arttırmanız. Bu bizim için bir güç kaynağı olacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.